Oh, eve çok az kaldı. Çekil önümden. Sen çekil lan. Çekilmezsem ne olacak? Birader sen hayırdır? Asıl sana hayırdır. Bak bir çekil, senle uğraşamam. Gözünü seveyim git ya. Gitmiyorum lan. Ne yapacaksın? Hadi gel uğraş benim. Bak sen çok kaşınıyorsun. Evet kaşınıyorum. Banyo yapmadım o yüzden. Bu ne biçim laf lan? Döv, döverim ha. Yiyorsa gel döv. Ha yok ben aç değilim ya. Yemek yemem ama seni çok güzel yiyebilirim. Ne yapıyorsun sen? Ha, kara, kara adam. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartma. Of, kulağımın pasını sildin. Kulağım paslanmıştı, ne yapayım? Ya bak bu da iki saattir laf sokuyor. Şimdi elimden bir kaza çıkıyor. Ne kazası? Araba kazası. Hala laf sokuyor ya. Sokarım, sana mı soracağım? Evet bana soracaksın. Ha, kendini patron sanan ama köle olan adamlardansın sen de. Sana benzemişim işte. Bir kere senin yaşın benden büyük, ben benzemişim sana. Pardon da büyüklerine laf yetiştirir, küçüklerine kötü örnek ölüm olunmaz. Ben sana kötü örnek olmuyorum, sen bana ol. Ha ha, senden büyüğüm demek ki. Bebek. Dur emziğini vereyim. Daha bezini bağlamamışsın. Sen de mamanı yememişsin. Aç değilmişim. Bravo, bravo. Çok güzel laf soktun. Çok güzel. Ama merak etme, ben laf sokmam. Şap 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 şap. Uçarsın öyle. Bu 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 bu. Aa, kolum kırıldı. Ha, oyuncaksın değil mi? Doğru. Kolum kırıldı. Kırıldı ama yerine geri taktım. Nasıl olsa seninki gibi sonsuza dek kırılmam. Ne yapıyorsun çocuk gibi? Pu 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 pu. Ee, sen çocuksun ya. Sana uygun olmaya çalıştım. Ha, çikolatamı da vereyim sana. Al, ye. Ben çikolata yemiyorum. Senin gibi sağlıksız olamam. Sağlıklı beslendiğim için onu sana verdim. Beni sağlıksız sanma. Sanarsam ne olur? Aha da bu olur bak. Şlap, şlap, şlap. Bum, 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 bum. Aa, aa, aa. İşte öyle olursun. Adam ol, adam ol.
E sen adam değilsin ya. Sana uygun olmaya çalıştım. Ayak uydurdum. Ayak uydurulmaz bir kere. Ayağı uydurmadan yapacaksın. Uydurarak yaparken yaparsan yere düşersin, tamam mı? Tamam. Böyle adam ol işte bak. Böyle adam ol. Dayağı da yersin. Sen kendine bak bir. Açsın, dayak, dayak istiyorsun. Dur açsın ya birazcık dayak ye. Püh, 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 püh. Şılap, şılap. Ehe, tuttum seni. Git bakalım. Git, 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 git. Ha ha, yerini değiştirdim. Artık evime girebilirim. Dın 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 dın. Dın. Oh, evime girdim. Bu ses de ne? Artık senin evin değil, benim evim bir kere. Camı kırdım nasıl olsa. Parasını da vermiyorum ama dayağını verebilirim. Hadi uç camdan aşağı. Aa, aa, ayağım kırıldı. Asansörü de bozmuştum. Merdivenle çıkmak zorundasın. Uf ya. Merdivenden çıkar. Fıtık oldum, fıtık oldum. Fıtık oldum. Puh, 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 puh. Bravo, ben de belsiz oldum. Hastaneye giderler. Wii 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 wii. Dıt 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 dıt. O o fıtık değilim artık. O yeni bel taktılar bana. Fıtık kafalı. Pu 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 pu. Bravo. Senin yüzünden beyinsiz oldum. Beynin elimde, neyse yiyeyim. Dıt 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 dıt. Oh, iyileştim sonunda. İyileşemedim. Kalbini de çıkarıyorum. Puh.
Dıt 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 dıt. Mezara gömülür. Dı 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 dı. Kalbinin tadı çok güzelmiş. Ne oluyor? Neredeyim ben? Pu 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 pu. Neyse hadi bakalım. Kend, benim çukuruma girebilirsin. Kapatalım üstünü. Tamam. Yazıyı sil. Speakerman. <laughs> Neyse dur. Senin etini koparak yerim. Elektrik lan bu. Aa, ağzıma elektrik çarptı. Aa, dişlerim döküldü. Dişçiye gider. Evet beyefendi, şimdi size protez diş yapacağız. Oh, oh, oh. Neyse, şimdi elektriği alayım. Hoparlörüne daha çok yükleyeyim. Bu, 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 bu. Oh, mezardan fırladı. Ah. Oh. Saçını koparalım. Puh. Yiyeceğim. İğrenç. Boom. Hastaneye giderler. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt.